Kendi fotoğraflarımızı ve kendi sesimizi neden duyduğumuzda ve gördüğümüzde beğenmiyoruz? Bunun psikolojideki adı kısaca maruz kalma etkisi. Yani insanoğlunun doğası genellikle en çok maruz kaldığı şeyleri beğenmeye yönelik. Bunun konumuzla ilgisi ne? Biz evet sesimizi duyuyoruz ama biz sesimizi hem dışarıdan hem de kafamızın içindeki titreşimlerden duyuyoruz. Biz aynada kendi tersimizi görüyoruz. Bir video izlediğimizde kendimizle ilgili, kendi görüntümüze aslına bakarsanız yabancıyız. Kendi sesimizi kaydedip dinlediğimizde aslına bakarsanız kendi sesimize yabancıyız. Ben kursiyerlerime en çok şunu tavsiye ediyorum. Lütfen alabildiğin kadar çok ses kaydı al, çekebildiğin kadar çok video çek ve kendini izle, dinle. Yani kendine maruz kal ki artık kendini objektif bir şekilde değerlendirebil ve kendini objektif bir şekilde değerlendirebilecek bakış açısına sahip ol.